Arkadaşlar merhaba. Bugün kendi oluşturduğum desteğiyle kupa maçlarına gireceğiz. Şu an dünyada 55. sıradayız. Ben video dışında bayağı bir kupa kastım. Destemiz de bu şekilde, ortalaması çok düşük. O yüzden belki iş yapabilir. İlk maça da geçelim. İlk rakibi de bulmuş olduk. Tanıdık oyunculardan biri geldi, Asaf. Köstebek destesi oynuyor genelde. Şöyle buz golemiyle başlayalım. Asaf da zor bir sezonda dünyada birinci bitirmişti. Zaten çok fazla üstünden geçmedi. Belki 5-6 ay falan olmuştur. Kulübe de kullanıyor. Şöyle koç binicisiyle kırmaya çalışalım. Büyük büyümüz yok. Kulübe bizi zorlayabilir. Bu destede tomruk yerine yıldırım almayı da düşündüm ama bait desteler çoğaldı güçlü madenci yüzünden. Sağlam geliyor. Sol tarafı bırakacağım. Güçlü madenciyi savunmamız lazım. Silahşörü hem etmek zorunda kaldık, yoksa kule giderdi. Bu sefer havanla savunalım kulübeyi. Kulübe de aslında meta'ya girmedi, bir Asaf oynuyor. Daha önce karşılaşmadım çünkü oynayanla. İyi de hasar verdi. Şu an daha 2x'e bile girmedik. Desteği de ilk defa kullanıyorum. Video dışında kupa kasarken de bunu kullanmadım. Şöyle savunalım. İksirimiz de doluyor. Biz de bir atağa kalkalım. Güç madenciyle destek verelim. 2x'de belki kulübesi dönmeden yakalayabiliriz. <laughs> Mızrakları yanlış attık. Kule kilitlendi ama. Şöyle baskı yapalım. Öfkeyi de attım. Buz golemini döndürelim. Havanla iyi vurmuştuk. Tekrar havanı dikelim. Şöyle öfkeyi de attım. Koç binicisi son anda vurdu. Öfke sayesinde. Hasar farkını azalttık. Şu an güçlü madenciyi de atamaz.
Güzel yakaladık. Koç binicisi bir sonraki kart. Destemiz çok hızlı dönüyor. Rakibi kısır döngüye soktuk. Kulübeyi de döndüremedi. Büyük büyümüz yok. Koç binicisi son vuruşu da yaptı. Şimdi tohumluk öfke alıyor. Koç binicisi de son vuruşu yapmasaydı sağlam gelecekti. Maçı kaybedebilirdik. Sağlam oyuncuya karşı güzel geri döndük. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulmuş olduk. Güzel, kupası çok düşük değil. Goblinler vurmasın. İlk önce rakibin destesini öğrenmeye çalışalım. Artık herkes de güçlü madenci kullanıyor. Bir nerf gelebilir. Güçlü madenciyi güzel savunduk. Ben tekrar özelliğine basmaya çalıştım goblinleri görünce ama yine de sol tarafa <laughs> bayağı iyi vurduk. Ben olsam koç binicisini bırakmazdım. Bayağı bir hasar yedi. Rakip de bait deste tarzı bir şey oynuyor. Daha önce metada görmemiştim. Kendi oluşturduğu deste olabilir. İlk önce buz golemini atalım. İksir boşa gitmesin. Muhafızlar da varmış. Güçlü madenciyi tek bırakmayalım. Güzel savunmaya çalışıyor hala. Sol tarafı neredeyse aldık. Duvar yıkıcılar da vurmasaydı çok iyiydi. Sağ tarafa öfkeyle savunalım. Güzel, hala savunma şansımız var. Çok fazla hasar yemedik. Sol tarafı şimdi bıraktı. Eğer az önce bıraksaydı, güçlü madenci atakta kullansaydı savunma yapamazdık orada. Şu an havanı korumamız lazım. Şöyle ortaya doğru çektim. Soldan sağlam geliyor. Duvar yıkıcılar tekrar vurmasın.
Rakip de çok iyi baskı yapabiliyor. Rakibin destesi de iyiymiş. Sevdim ben desteği. Eğer güçlü bait deste arıyorsanız rakibin destesini alabilirsiniz. Bizi biraz havan kurtardı. Ona karşı bir çözüm bulabilirse zaten güzel de kupa çıkmış. Daha fazla çıkabilir. Son rakibi de bulmuş olduk. Kupası yüksek, güzel. Bu oyuncuyla daha önce karşılaşmıştım. Çok garip bir elektro dev destesi oynuyor. Desteği görünce anlayacaksınız. Koç binicisi de atalım. Şu an baktığımızda 3 slasher destesi gibi gözüküyor ama bu deste elektro dev almış. O yüzden biraz sıkıntı. Buz golemiyle savunalım. Şu an gelen tüm oyuncular da karşımıza güçlü madenciyi kullandı. Meta destelerin çoğu da güçlü madenciyle olduğu için bence erken bir nerf getirebilirler. Elektro devi erken attı. Şöyle baskı yapalım. Öfkeyi de atmamız lazım. Güzel, sağ tarafa alacağız. Elektro devi havanla savunabiliriz. İlk önce minyon sürüsünü çekelim. <laughs> En azından hiç savunmasak sol tarafı verecektik. Şimdi iki tarafı da veriyoruz. İstediğim gibi olmadı. Minyon sürüsü de insan gibi vurmuyor. Bayağı bir hasar yedik. Büyük bir üstü yok ama madenciyle alır zaten. O yüzden 3 tacı denememiz lazım. Belki bir umut 3 taç alabiliriz. İskeletleri de atacağım. Havanla ortaya doğru çekelim. Minyon sürüsü yine bitirdi bizi. Çok erken verdik 3 tacı. Rakibin destesi de orta kupaların destesi gibi ama yani bu kupaya kadar güzel çıkmış. <laughs> Yapacak bir şey yok.
2319 puandayız. 3 maçın ikisini kazandık. Destemiz metada iş yapar mı emin değilim çünkü gelen 3 deste de normalde metada değil. Şansımıza öyle denk geldi. Şu anda da dünyada 39. sıradayız. Eğer oynamamı istediğiniz deste varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Dünya ilk 50'de sizlerin destesiyle oynayabilirim. Zaten sezonun da bitmesine 16 gün olduğu için farklı desteleri kullanmak da metada iyi olabilir. Bu desteği de deneyecek varsa öfke ya da tomruğun yerine büyük büyü gidebilir. Yıldırım veya deprem. O büyüler sayesinde rakiplerin savunmasını daha rahat geçebilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.